Her 80 TL'lik alışverişe 10 TL'lik indirim uygulayan bir alışveriş sitesi, indirim yapıldıktan sonra ödenecek ücret 250 TL ve üzeri olduğunda kargo ücreti almamaktadır. Sinan'ın bu alışveriş sitesinden aldığı ürünler ve fiyatlarının TL cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdaki tabloda verilmiştir. Sinan yaptığı alışverişte kargo ücreti ödemediğine göre kemerin fiyatı en az kaç TL'dir? Şimdi yaptığı alışverişte toplam fiyatları bulalım arkadaşlar. Pantolonun fiyatı 129,9 TL. Kazağın fiyatı 68,49 TL. Gömleğin fiyatı ise 59,95 TL. Ödediği toplam ücreti bir bulalım arkadaşlar buradan. Burayı sıfırla tamamlıyorum. 4 elde var 1, 18, 22, 23 elde var 2, 19, 28 elde var 2, 6, 8, 2 de elde vardı. 10, 5 de buradan geldi. 15 elde var 1, burası da 2. Yani toplam ödemesi gereken tutar 258 TL 34 kuruş olacaktır. Arkadaşlar bize her 80 TL'de bir 10 TL indirim uygulandığını söylemişti. O halde 258 liranın içerisinde 3 tane 80 liralık alışveriş gerçekleştirdiğine göre burada 258,34 TL'den 30 TL'lik indirimimizi çıkaralım. Yani 228 lira 34 kuruş olsun. Şimdi kemerin fiyatına daha hiç girmedim ama bizim kargomuzun bedava olmasını istiyordu. 250 TL'ye ulaşması bizim için yeterli olacaktır. O halde 250 TL'den 228 lira 34 kuruşu çıkarmam lazım. Yani 6, 6, burada 9 kalmıştı. 1, 2, 0. Yani 21 lira 66 kuruş ödemem yeterli olacaktır.